Evet, sıra sende 3. Üzerinde yazılı değeri 14.000 TL olan ve peşin değeri üzerinden %8 iskonto oranı ile şu andaki değeri 11.340 TL olan bir senedin vadesi kaç aydır diyor. Şimdi ne yapacağız? Formülü vermiş. O zaman sayılarımızı yerleştireceğiz. Önce ne yapalım bak, 1200 çarpı V eksi P demiş. Şimdi V eksi P nedir? 14.000'den 11.340'ı çıkaracağız. Şimdi çıkaralım mesela şurada 14.000'den 11.340'ı çıkardığımız zaman ne oluyor? Bakın burası 0, burası 3, burası 9, burası 10, 10'dan 4 çıktı 6, burası da 6. 2660 olduğunu burada görüyoruz. O zaman ne yapacağız? 1200 çarpı 2660 diyoruz. Bölü ne diyor? V çarpı T. Vadeli değerimiz ne? 14.000. 14.000 çarpı oranımız ne? %8 diyor. 8 de yazdık. Eşittir diyorum. Şimdi burada 1200 çarpı 2660 yaptığınız zaman 3 milyon 192 bin sonucuna ulaşacaksınız. Burada da ne diyor? 14.000 çarpı 8. Bunu yaptığınız zaman da 112.000 112.000 sonucuna ulaştık. Sonra 3 milyon 192 bini de 112 bine böldüğümüz zaman 28,5 olarak çıkıyor cevabımız. 28,5 aydır diyoruz. Sıra sende 4'e geçiyoruz. Üzerinde yazılı değeri 56.000 TL olan ve peşin değeri üzerinden %12 iskonto oranı ile şu andaki değeri 42.560 TL olan bir senedin vadesi kaç yıldır? Tamam, şimdi burada bakın yıl hesaplama formülünü vermiş. Yazıyoruz o zaman sayılarımızı. Şimdi V eksi P'yi nasıl bulacağız? 56.000'den 42.560'ı çıkaracağız. O zaman şurada çıkaralım. 56.000'den 42.560'ı şöyle çıkaralım. Şimdi ne olur bakın, şurası bir gider. Şurası 9, şurası 10 oldu. Şimdi bakın. 0, 10'dan 6 çıktı 4. Burası da 4 oluyor. 5'ten 2 çıkardığım zaman 3. 13.440 çıktı. Tamam. Yazalım şimdi o zaman. 100 çarpı 13.440 bölü diyorum. Şimdi ne diyor? V çarpı T. Buradaki ne vadeli değerimiz 56.000 TL. 56.000 çarpı oranımız ne? %12 diyor. %12, 12'yi de yazdık. Şimdi ne kaldı? 100 çarpı 13.440 yapıyorum. Buradan ne çıkıyor? 1 milyon 344 bin. Evet, bölü 56.000 ile 12'yi çarptığım zaman ne oluyor? 672 bin çıkıyor. Şimdi burada da şöyle yaptığınız zaman zaten bu 3 sıfırla bu 3 sıfır gider. 1344 bölü 672 yaptığınızda 2 kat olduğunu göreceksiniz. O zaman neymiş? Vadesi 2 yılmış. Buradan sonucumuzu da bulduk. Sıra sende 3 ve 4'ü de böylece bitirdik.